Hem yağ yakmak hem de ter atmak isteyenler için üç tane tüyo. bir. Bir saatlik tempolu yürüyüşe çıktınız. yirmi dakika sonra depo yağlarını yakmaya başlarsınız. Toplam kırk dakika depo yağı yakmış olursunuz. Sabah otuz dakika yürürüm, akşam otuz dakika yürürüm diyenler kırk değil toplamda yirmi dakika depo yağı yakar. Anladınız siz mevzuyu. İkincisi, aman Neslihan ben sadece otuz dakika yürürüm diyorsanız o zaman gelin şunu yapın. on beş dakika normal yürüyün. iki dakika koşun. dört dakika normal tempoda yürüyüş. iki dakika tekrar koşma. Son kalan yedi dakikayı normal tempolu yürüyüşle tamamlayın. Depo yağlarınızı yakın. Eğer derseniz ki üçüncü tüyomda ben şakır şakır terlemek ve toksin atmak istiyorum. Yürüyüş öncesinde bir şişe maden suyunu alın, yarım limon, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığına yakın Himalaya tuzu.